Başvurular ne yazık ki reddedildiği zaman da çarpıtılıyor. Onun için teknik bir açıklama yapma ihtiyacım duyduk. 3 Mart 2021 tarihinde Ömer Bey'in Yargıtay'da kesinleşen kararına karşı bireysel başvuru yapıldı. O bireysel başvurunun içerisinde tedbir talebi de vardı. Bu tedbir talebini Anayasa Mahkemesi reddetti usulü gerekçelerle. Biz bunu kamuoyuna da duyurmamıştık. Onu da belirtmekte fayda var. Orada da çünkü bir anomali var. Meclis Başkanı davanın, başvurunun tarafı konuyu bilgilendirmemişken Anayasa Mahkemesi'ni arayıp ne oldu diye bilgi almış. Ondan sonra kamuoyuna duyurdu. Ve bunu Ömer Bey'in söylediği gibi sanki Anayasa Mahkemesi başvuruyu reddetmiş gibi duyurdu. Bugün yaptığımız başvuruyla ilgili teknik açıklamayı o yüzden yapmak bir zorunluluk. Yoksa hani Ömer Bey'in durumu herkesin malumu. Şimdi bu daha önce yaptığımız başvurunun bir parçası değil. Bu yeni bir başvuru. Bu başvuru anayasaya göre milletvekilliği düşürülen milletvekili tarafından veya bugün olduğu gibi Erol Vekil tarafından, bir başka vekil tarafından yapılabiliyor. Onun için avukatı olarak ben veya bir başka avukatı yapmıyoruz. Sadece ben teknik açıklama için buradayım. Bu başvuru arkadaşlar Yargıtay'ın kararının adaletsizliğine ilişkin değil, meclisin Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun vekilliğini düşürmesine ilişkin bir başvuru. Bunu önemli altını çizerek vurgulayalım. Yani buradan gelecek bir karar bizim esas bireysel başvurumuzla ilgili bir karar olmayacak. Biz bu başvuruyu neden yapıyoruz? Bunu ancak ifade etmek lazım. Şimdi anayasaya göre milletvekilliğinin düşürülmesi durumunda alınan kararlar iptal yoluyla Anayasa Mahkemesi'ne götürülebiliyor. Bu iptal yolunda bir kesin hüküm nedeniyle düşürülme sayılmamış. Bu nedenle de Sayın Şentop diyor ki buna yapacak bir şey yok. Buna başvuru yapılamaz. Biz yine de niye başvuruyoruz? Onu açıklama zorunluluğu var. Birincisi arkadaşlar, Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun dokunulmazlığı kaldırılmamıştır. Bunun altını ısrarla çizdik, bir kez daha söylüyoruz. Ömer Faruk Gergerlioğlu dokunulmazlığı kaldırılmadan yargılanmış, cezalandırılmıştır. Anayasanın 14. maddesinde gösterilen durumlar kavramı hiçbir yasada açıklığa kavuşturulmamış son derece muğlak bir kavramdır. Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun dokunulmazlığının düşürülmesi bu hükme dayanarak şu anlama gelir. Meclisteki hiçbir vekilin aslında dokunulmazlığı yoktur bu hesapça. Yeter ki seçimden önce soruşturmaya başlansın. Çünkü 14. maddeye eğer propaganda giriyorsa hırsızlık da girer, rüşvet de girer, zimmet de girer, cinayet de girer. Aklınıza gelen ceza kanunundaki her hüküm girebilir. Girmeyeceğini söyleyen bunun nasıl girdiğini açıklasın bize. Bu durumda dokunulmazlık denen kavramın ne anlamı kalmıştır?
Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun dokunulmazlığını kaldırmak için meclisin bir kararı mevcut değildir. Propaganda gerekçesiyle 14. maddenin uygulanması da mümkün değildir. Bu nedenle aslında yapılan yargılama ve nihayetinde verilen karar yok hükmündedir. Yok hükmünde olan bir karara dayanarak meclis bir milletvekilinin milletvekilliğini düşüremez. Nitekim anayasamızın 83. maddesinde şöyle amir bir hüküm var. Diyor ki bir milletvekili hüküm giyse bile o hükmün infazı milletvekilliğinin sona ermesine kadar ertelenir. Bakın bu bir kural. Ana kural budur. Bir milletvekili hüküm giyse bile cezaevine gitmez. Ne zaman bu hüküm infaz edilir? O milletvekilinin milletvekilliği düştüğü zaman. Şimdi Sayın Şentop diyor ki ben bunu düşürmek zorundaydım. İki nedenle bu ifadesi doğru ve geçerli değildir. Birincisi, anayasa koyucu, hiçbir kural koyucu abesle iştigal etmez. Abesle iştigal etmez ne demektir arkadaşlar? Boş yere kural koymaz. 83. maddedeki kuralı niye koymuş anayasa koyucu? Neden milletvekili hüküm giydiği zaman hükmü milletvekili bitirinceye kadar ertelenir demiş. Eğer hüküm giyince milletvekili düşürüyor olsaydı böyle bir kuralı da oraya koymanın bir anlamı herhalde olmazdı. Evet doğrudur. Mecliste hüküm okunduğu zaman milletvekilliği düşer de diyor anayasa. Ama bu hükmün okunup okunmaması konusunda meclis başkanının bir takdir yetkisi vardır. Nitekim kendisi kamuoyunu yanıltıyor. 95 yılında anayasa değişikliğinden sonra hüküm giyen ancak mecliste genel kurulu okunmadığı için milletvekilliği düşmeyen vekil örnekleri vardır. Biz dilekçemizde bunu ifade ettik. Yani Şentop diyor ki mecburum. Hayır, mecbur değil. Daha önce bu şekilde olan vekillerden düşmeyen örnekler var. En yakın örneği Sabahat Tuncel örneği. 10 sene önce hüküm giymesine rağmen vekilliği mecliste okunmadığı için düşürülmemişti. Demek ki burada bir takdir yetkisi var. Hatta bu takdir yetkisi çok dar bir takdir yetkisi. Neye dayanarak söylüyoruz bunu? Anayasanın 83. maddesine göre. Çünkü anayasanın 83. maddesi genel kuralı koyuyor. Diyor ki milletvekili hüküm giydiği zaman hükmü çektirilmez. Hükmü milletvekilliğinin bitirimine kadar ertelenir. Çok istisnai bir durumda genel kurulda bu okutulur demektir. Biz diyoruz ki bu kadar açıkça yok hükmünde olan, dokunulmazlığı kaldırılmadan verilmiş bir kararın nasıl olup da bu istisna kapsamına girdiğini Mustafa Şentop açıklamalıdır. Ama Anayasa Mahkemesi de tam da bu nedenle bu hükmün, yani verilen hükmün yok olduğunu ve buna dayanarak verilen milletvekilliği düşme kararının yok olduğuna karar vermelidir. Evet, biraz önce söylediğim gibi iptal edilebilecek tür kararlar arasında Hüküme dayalı olarak milletvekilliği düşürülmesi yok. Ama Anayasa Mahkemesi farklı yargılama aşamalarında daha önce gösterdiği üzere hukuk sistemi içerisinde bir kararın yok olduğuna karar verebilir. Burada açıkça hukuka aykırı bir durum söz konusudur. Son olarak şu şekilde tamamlayayım. Türkiye'de artık devlet fonksiyon gaspı ile işleyen bir hale dönüşmüştür arkadaşlar. İstanbul Sözleşmesi'ni meclisin iradesine aykırı olarak yasama yetkisi gasp edilerek bir cumhurbaşkanı kararıyla kaldırıldığını biliyoruz. Milletvekilliğinin dokunulmazlığını da kaldırmaya yetkili yer Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Yargı organı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iradesi hilafına, çünkü öyle bir karar alınmamışken milletvekilinin dokunulmazlığını kendi kendine kaldırmış, yargılayıp mahkum etmiştir. Anayasa Mahkemesi'nden bizim talebimiz bu fonksiyon gaspına engel olması, bu fonksiyon gaspının hukuk aleminde hiçbir sonuç doğurmayacağını, bir milletvekilinin milletvekilliğinin bu nedenle düşürülmeyeceğini tespit etmesidir. Eğer bu yapılmazsa bir kez daha söyleyeyim, bunun kötüye kullanılmasına da müsaade etmeyeceğiz. Çünkü bireysel başvuru bundan bağımsızdır. Eninde sonunda o tweet'in, o haberin paylaşımının suç olmayacağını da Anayasa Mahkemesi yapmazsa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tespit edecektir. Ömer Vekil'in söylediği gibi bu utanç herkesin, bizzat bu kararı verenlerin sırtında olacaktır. Onun için yol yakınken, bu hatadan dönülmesinin fırsatı varken Anayasa Mahkemesi bunun gereğini yapmalıdır diye düşünüyoruz. Teşekkür ederim.
Evet, son cümlem de